Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Direksiyon hocası Yeşim ben. Kanalıma abone olmayı, bana destek vermeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. İkinci eğitim videomuza hoş geldiniz. İkinci eğitim videomuzda arabayı nasıl kaldırırım, nasıl durdururum, vites geçişleri nasıl, bunları işleyeceğiz arkadaşlar. Eğitim videomuza başlamadan önce şunları söylemek istiyorum. Arkadaşlar acemisin. Acemi olduğun için henüz reflekslerin gelişmedi. Araba kullanma işi koordinasyon işi. Yani el, ayak ve göz koordinasyonumu üçünü aynı anda kullanmam gerekiyor. Ve buna göre de refleksler oluşturmam lazım. Ben bu refleksleri ve koordinasyonu nasıl sağlayabilirim? Bol bol pratik yaparak sağlayabilirsin. Yaklaşık 10 günde bu refleksleri çok rahat oturtabilirsin. Onun için nereden başlıyorum? Araba kullanmanın bir sıralaması var arkadaşlar. Birincisi pedallardan başlayacağız. İlk önce ayak koordinasyonundan başlamamız lazım. İki ayağımızı birden kullanacağız. Soldaki debriyaj ayağım, sağdaki fren ve gaz ayağım. Peki pedalları nasıl kullanmam gerekiyor? Pedalları kullanırken debriyajı sonuna kadar, fren ve gazı da yumuşacık kullanman gerekiyor. Bunu uygulamalı olarak gösterelim arkadaşlar. Hadi hep birlikte bakalım. Öncelikle emniyet kemerimi takıyorum arkadaşlar. Önce benim can güvenliğim. Emniyet kemerimi taktım. Arabamı çalıştırırken sıralama nasıl olması gerekiyor? En çok karışan noktalardan bir tanesi bu. Arkadaşlar arabamızı çalıştırırken ister otomatik arabada ol, ister manuel arabada ol. Buradan bir L düşünmen gerekiyor. Arabanı hareket ettirirken eğer sıralamayı karıştırıyorsan önce debriyaj, sonra fren, sonra kontağım, sonra vitesim, sonra el frenim. Bunu kapatırken de tam tersi. El frenimi indireceğim, vitesimi boşa alacağım, kontağımı kapatacağım ve artık pedallarımı çekebilirim. Vitesimi 1 alacağım ve arabamı bu pozisyonda bırakacağım. Şimdi arabamı çalıştırıyorum. Öncelikle yarım kontak yaptım ve ilk enerjiyi arabama verdim. Işıkların sönmesini bekliyorum. Işıklar söndükten sonra arkadaşlar arabamı çalıştırıyorum. Şimdi geldim vitese. Arabamı birinci viteste kaldırmam gerekiyor. Birinci vites harici başka bir vitesle arabamı kaldırırsam eğer arabam stop eder. İkinci vites, üçüncü vites, dördüncü viteste kaldırırsam arabam stop eder. Onun için kalkışlarda birinci vites en güçlü vites ve kalkış vitesidir arkadaşlar. Vitesimi de ayarladım. El frenimi indirirken de düğmeye bastım. Hafif yukarı kaldırdım. Bu şekilde indirdim. Şu an kalkışa hazırım. Şimdi ben arabamı yarım debriyaja getiriyorum. Yarım debriyajda olduğunu nereden anlıyorum? Birincisi arabam titriyor.
Bunu herkes hissetmeyebilir. Sürüş esnasında bu çok hissedilmeyebilir. Her zaman arabamız titriyor mudur ben bir bakayım diyemeyiz. Onun için frenle aynı konuma getirdim. Debriyajım ve frenim şu an aynı konumda ve arabam kavrama noktasında. Kavrama noktası ne demek? Arabanın beni artık iteklediği nokta demek. Arabanın gaz istediği nokta kavrama noktasıdır ve ben şu an arabanın tam gaz isteme noktasındayım. Şimdi frenimi bırakırsam arabaya ilk hareketimi vermiş oluyorum. Frenimi bıraktım, arabam hareket ediyor. Gaz pedalına geliyorum. Önce gaz sesi duyuyorum. Önce gaz sesi duyarken debriyajımı yavaşça kaldırıyorum, tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum ve gaz sesini duyarken debriyajımı yavaşça bırakıyorum arkadaşlar. Durma aşamasında da debriyajıma sıkıca bastım. Yumuşacık bir frenle arabamı durdurdum. Şimdi geri vitese alıyorum arabamı. Geri geleceğim. Geri viteste de kullanırken arabamı yine yarıma getiriyorum. Yani frenle aynı konuma getirdim. Frenimi yavaşça gevşetiyorum ve arabam geri geri gelmeye başlıyor. Geri viteste kesinlikle arkadaşlar ben gaz vermiyorum. Geri viteste ilk etapta gaz değil, yarım debriyajla geliyorum. Artık arabam geri geliyor. Şimdi yavaş yavaş fren ile arabamı kontrol altına alıyorum ve dikiz aynalarımı kafam mekik dokuyacak şekilde takip ediyorum. Arada da orta dikiz aynama bakış atıyorum. Şimdi geri geldim. Artık arabamı durduruyorum. Debriyajıma bastım. Yumuşacık bir frenle arabamı durdurdum. Ayak koordinasyonlarımın bu şekilde olması gerekiyor. Debriyaj hakkında birkaç bir şey söylemek istiyorum. Debriyajı hangi durumlarda kullanıyoruz? Birincisi arabamızı kaldırırken, ikincisi vites geçişlerinde, üçüncüsü ise arkadaşlar duruşlarda. Durma aşamasında araban 20 kilometre hızın altına düşmeye başlayınca fren yaparken debriyaja basmak zorundasın. 20 kilometre hızın altında araban stop eder. Yani debriyajı 3 durumlarda kullanıyorum. Kalkışlarda, vites geçişlerinde ve arabayı durdururken. Peki arabamız hangi durumlarda stop eder? Birincisi kavrama noktasını ararken frene basılı bir şekilde çok fazla kaldırırsan araban stop eder. Yeterli gazı vermeden arabayı kaldırırsan araban stop eder. Birinci vites harici başka bir vitesle arabayı kaldırırsan araban stop eder. Durma aşamasında debriyaja basmadan frene basarsan araban stop eder. Araban çekişten düşmeye başladıkça özellikle yokuşlarda vitesini düşürmezsen araban yine stop eder. O yüzden bu koordinasyonu çok iyi sağlaman gerekiyor.
Peki stop etmemesi için arabama kalkışlarda ne kadar gaz vermem gerekiyor arkadaşlar? İndirdim. Yarım debriyajı buldum. Fren ile aynı konuma getirdim. Arabam titriyor mu? Titriyor. Frenimi artık bırakıyorum. Yeterli gaz şu demek arkadaşlar. Bak şu an benim verdiğim bütün gazı herkes duyuyor. Yani burada oturan şoför arkadaşın da vereceği gazı kendi kulağıyla duyması gerekiyor. Bu kulak tırmalayan bir gaz olmayacak arkadaşlar. Arabamı gazsız kaldırırsam ne olur? Arabam stop eder. Debriyaj git emridir. Gaz da ona verdiğin enerjidir. Eğer bu arabaya enerjisini vermeden debriyajla git emrini veriyorsan bu araba gitmez. Şimdi vites geçişlerine bakalım. Arabamızı kaldırdık. Hareket ettikten hemen sonra 3 araç gittikten sonra arabamı 2'ye çekeceğim. Debriyaja sıkıca bastım. Gazdan ayağımı çektim. Vitesimi 2'ye aldım. Şimdi gaz verirken debriyajımı yine yavaşça bırakıyorum. Arabam şu an ikinci viteste. İkinci vitesten 3'e çekmek için devir saatime bakıyorum arkadaşlar. Eğer arabam 3000 devrin üzerindeyse vitesimi yükseltiyorum. 2000 devrin altına düşmeye başladıkça da vitesimi küçültüyorum. Peki acemi olduğumuz dönemlerde devir saatini okuyabilir miyiz? Hayır, okuyamayız. O yüzden motor sesini dinleyeceğiz arkadaşlar. Motorun bağırmaya başladıkça vitesini yükselteceksin. Araban çekişten düşmeye başladıkça da vitesini küçülteceksin. Bu şekilde arabanın vitesini manuel olarak kendin ayarlayacaksın. Debriyaj, fren, gaz uyumuna baktık. Arabamızı nasıl kaldırdığımıza baktık. Ve yavaş yavaş da el koordinasyonumuz da başladı. Yani ayaklarımız ve elimiz artık birlikte çalışmaya başladı. Nasıl? Debriyaj ve freni kontrol altında tutarken elimde vitese gitti sevgili arkadaşlar. Koordine etmemiz gereken en önemli olaylardan bir tanesi ne? Direksiyon. Direksiyon hakimiyeti inanılmaz önemli bir şey arkadaşlar. Sürüş esnasında eğer üçünü aynı anda yapamıyorsan, bunu ve bunu yapamıyorsan, henüz acemiysen birinci önceliğin ne olması gerekiyor? Direksiyonun. Direksiyon hakimiyetini hiçbir şekilde kaybetmemen gerekiyor. Yani vites geçirirken hata yapman normal. Yapabilirsin. Arabayı stop ettirebilirsin kalkışlarda. Bunlar normal. Ama direksiyonda hata yapamazsın. Direksiyonu kullanırken nasıl kullanmam gerekiyor? Şimdi arkadaşlar bu direksiyon en soldan en sağa tam 3 tam tur dönüyor. Şu an direksiyonum tam sağda.
Ben bu direksiyonu nasıl toplamam gerekiyor? 3 tam turun yarısını alarak, 1,5 tur çevirerek. Şu benim airbag yazım. Buraya bakıyorum. Bunu bu şekilde çevirdim. Şu an yarım tur. Bir tam tur daha çevirdim. 1,5 tur. Tekerim tam sağlıydı. Şimdi 1,5 turla tekerimi topladım. Şu an tekerim dümdüz. Peki sürüş esnasında direksiyonumu nasıl kullanmam gerekiyor? Sürüş esnasında direksiyonumuzu 9 çeyrek iki elle tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu pozisyonda kullanmamız gerekiyor. Dönüşlerde ise çapraz el yöntemini kullanacağız. Bu ne demek? Yani direksiyonumu şöyle çeviremem. Bunlar yanlış çevirme şekilleri. Bunu şu şekilde çeviremem arkadaşlar. Böyle çeviremem. Bu da olmaz. Direksiyonu çevirme şekli çapraz el yöntemiyle oluyor. Çapraz el bu demek. Elimi çapraza aldım, indirdim. Diğer elimi çapraza aldım, indirdim. Şerit takiplerinde direksiyonu nasıl kullanmam gerekiyor? Şerit takiplerinde iki elimi tuttum arkadaşlar. Giderken direksiyonumu kesinlikle sıkmıyorum. Eğer direksiyonumu çok sıkarsam, ki acemi adaylarda bu direksiyon sıkma problemi ilk başta oluyor. Ellerinizi rahat bırakacaksınız. Ellerinizi rahat bırakacaksınız derken şu da değil sevgili arkadaşlar. Yani bunu kendi haline bırakacağım. Bu kendi kendine gidecek. Bak şu rahatlık olmayacak asla. Buna bir hakimiyet kuracağım. Ben bu direksiyonu tuttuğum zaman şu kaslarımın gerilmesi gerekiyor. Ama bu şöyle elimin içiyle direksiyon simidini sıkmak anlamına gelmiyor. Bu şekilde asla direksiyonumu sıkarak gidemem. Çünkü direksiyonumu sıkarsam, mesela sıktım ya, bak bu tarafa kaydı. Görüyor musun? Farkında olmadan sıktığım yöne doğru direksiyonum kayıyor. Bunu engellemek için arkadaşlar direksiyonu tutma şeklimi bu şekilde, ellerimin içi rahat ama hakimiyet var. Hakimiyetim nereden var? Şu avuçlarımın içinden, kolumdan direksiyona bir hakimiyet sağlıyorum. Bu hakimiyetimi sağlıyorum arkadaşlar. Tutma pozisyonu bu şekilde. Şimdi direksiyonumu dönüşlerde nasıl kullanmam gerekiyor? Arabamı kaldırıyorum. Şuradan ben bir U çekeceğim. Ne dedik? Çapraz el yöntemini kullanıyoruz. Çapraza aldım, getirdim. Çapraza aldım, getirdim. Şu an tam bir U çekiyor arabam. Çapraza aldım, çevirdim. Çapraza aldım, çevirdim. Çapraza aldım, sonuna kadar çevirdim. Arabam şu an benim U çekiyor. Önüm düzeldiği zaman, önüm dümdüz olduğu zaman direksiyonumu 1,5 turla topluyorum. Arabam bir U dönüşü yaptı ama hiçbir şekilde rotasından şaşmadan ve benim istediğim yöne doğru gitti. İstediğim yöne doğru arabayı göndermek için direksiyona takılı kalmayacağım arkadaşlar. Buna bakmayacağım, önüme odaklanacağım. Arabanın önüne odaklanacağım. Yine U dönüyorum. Debriyajıma bastım. Fren ile arabamı kontrol altına aldım. İki elim çalışıyor.
Sonuna kadar getirdim. Arabam U dönüyor şu an. Dönüyor. Önüm dümdüz olduktan sonra 1,5 tur arabamı çeviriyorum. Dönüşlerim ise bu şekilde. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Üçüncü videomuzda artık yola nasıl dahil oluruz, bunları göreceğiz. Şimdi bu antrenmanları 10 gün boyunca boş bir arazide yapmanı tavsiye ediyorum sana. Ayak, el ve göz koordinasyonun oturduktan sonra artık trafiğe hazırsın demektir. Bu refleksleri kendinde oturt. Diğer videomda da trafiğe nasıl dahil olurum, nasıl çıkarım, bununla alakalı arkadaşlar videolar paylaşıyor olacağım. Takibe al ve takipte kal. Kendine çok dikkat et. Herkese iyi sürüşler diliyorum. Herkese iyi sürücü olma temennileri diliyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.